Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle parmak oyunları öğreneceğiz. Yaşasın. Ben çok severim parmak oyununu. İlk parmak oyunuyla başlayalım mı? Evet. Şimdi başlıyoruz o zaman. İlk parmak oyunumuzun ismi Anne Ördekli Baba Ördek. İyi seyirler. Hoşçakalın.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle anne ördekle baba ördek parmak oyununu öğreneceğiz. Başlıyoruz. Bu anne ördek. Bu da baba ördek. Bunlar da yavruları. Vak vak derler. Derede yüzerler. Bir balık gördü mü ham deyip yerler. Bir balık gördü mü ham deyip yerler.
Merhaba çocuklar. Parmak oyununu beğendiniz mi? Ben çok mutlu oldum, çok da sevindim. Hepsini de yapabildim. Şimdi sizlerle ikinci parmak oyununa geçiyoruz. Bu da çok güzel. Dikkatli izleyin olur mu? Sonra birlikte yaparız. Parmak oyunumuzun ismi Örümcek Kardeş Parmak Oyunu. Hadi birlikte izleyelim. Hoşçakalın.
Şimdi de sizlerle örümcek kardeş parmak oyununu oynayacağız. Hazır mısınız? Bak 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 bak, bir örümcek duvara hızlıca tırmanıyor. Bak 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 bak, bir örümcek duvara hızlıca tırmanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek, hızlan hızlan örümcek.
Evet çocuklar, yine ben. Sizleri gördüğüme çok mutlu oldum. Örümcek Kardeş Parmak Oyunu da çok güzeldi ha. Şimdi sıradaki parmak oyunumuz Beş Kardeş. 5 tane kardeş yani. Hadi birlikte bunu da yapalım. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Baş parmağım, baş parmağım, neredesin?
Buradayım.
Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç. Parmak kaç. İşaret parmağım, işaret parmağım. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç. Parmak kaç. Ortanca parmağım, ortanca parmağım. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç. Parmak kaç. Yüzük parmağım, yüzük parmağım. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç. Parmak kaç. Serçe parmağım, serçe parmağım. Neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç. Parmak kaç.
Sürpriz! Yine ben. Parmak oyunlarımızı umarım çok beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Hepsini de ayrı ayrı öğrendim. Şimdi size bir sürprizim var. Ben de size bir tane tekerleme söylemek istiyorum. Öğretmenim bana öğretti, ben de size öğretmek istiyorum. Hazır mısınız? Başlayalım o zaman. 1, 2 ve 3. Can can çikolata, hani bana limonata, limonata bitti, hanım kızı gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabuç alacak. Terlik pabucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak.
Beğendiniz mi? Hani benim alkışım? Alkış istiyorum beğendiyseniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tekerlemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Güzel bir tatil geçirin, olur mu? Hepinize iyi tatiller diliyorum çocuklar. Bol bol eğlenin ve dinlenin. Hepinizi çok seviyorum. Öpücükler yolluyorum. Mua, mua.